Yok.
Evet, kızlara çay dolduruyorum.
Ne
Niloya, tamam. Sana da dolduralım. Hangi bardakta? Pembe bardakta dolduralım sana da. Şöyle dolduruyorum. Hadi bakalım yemeğe başlayın kızlar.
Yeme.
Tadını çok beğendim. Çok güzelmiş tadı.
Yeme.
Sen de ye bakalım.
Yeme yemedim.
Tadı çok güzelmiş.
Bunu.
Çok güzel olmuş tadı.
Bunu.
Sen de yemek ister misin Ayza? Evet çocuklar, gidiyoruz. <gasps> İki tane Niloya olmuş. Ayza, iki tane Niloya'mız olmuş. Arabalarla gidiyorlarmış. Nereye gideceksiniz kızlar? Vay, hadi gidelim. Nereye gidecek benim kızlarım?
Hadi.
Anneciğim nereye götürelim? Aa, arkadaşımız orada yemek hazırlıyor. Hmm, tamam hadi yemek yemeye gidelim kızlar. Hadi gidelim bakalım yemek yemeye. Gidelim bakalım. Ayza oturacak mısın sen de anneciğim? Gel sen de otur.
Ay.
Dikkat et, sen de gel otur. Otur bakalım. Otur anneciğim sen de. Otur.
Sen de
Hadi İnci bize yemek hazırlamış. Anneciğim bak, İnci bize yemek hazırlamış. Hadi gidelim yemek yemeye gidelim. Niloya sen de gelmek ister misin? Ben de gelmek isterim. Tamam. Niloya da gelsin. Dur Niloya düzeltelim şöyle üstünü.
Hadi hadi git.
Hadi gidiyoruz. Hadi Ayza Nilo, diğer Nilo'yu da koyalım. Hadi beraber gidiyoruz kızlar. Wow, Ayza arabayı çalıştırıyor. Ayza çalıştırıyor arabayı. Hadi gidelim. Yemek hazırladınız mı bize kızlar? Geliyoruz biz. Yemek hazırladın mı bize İnci? Ayza geliyor. Yemek hazırladın mı bize? Niloya geldi. Evet kızlar, inelim arabadan. İnelim. Herkes şöyle otursun. Ayza gel sen de Niloya ile Ayşegül bebeğe hamburger yap. Bakalım neler yapmış bizim kızlar. Vay, çok güzel olmuş. Çayın nerede anneciğim? Çayın nerede?
Burada.
Hadi doldur. Çay doldur. Çay doldurun. Wow, ben çok seviyorum hamburgeri. Ben de çok seviyorum.
Ben de. Ben de.
Ben de çok. Tamam anneciğim, sen de seviyorsun. Ayza neye sinirlendi? Hadi yedir bakalım.
Nam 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 ittim
Nım nım nım. Yedi mi? Bitti mi? Aa, ee, Ayşegül bebeğe kim yedirecekmiş?
Hı?
Nım nım nım. Oo, çok beğendim tadını. Her şey çok güzel olmuş ya.
Sen de yedirecek misin Nilo'yu Ayza?
Yok, yok, yok.
Ayza küsmüş bize. Neden küstün Ayza bize? Bence arabaya binmediği için küstü. Tamam o zaman Ayza ile beraber arabaya binelim. Binelim mi arabaya? Hadi gidelim kızlar. Bence binelim. Ayza da binsin.
Yok.
Binmek istemiyor musun? Tamam.
Yok.
Tamam, bisiklete bin o zaman. Bence bisiklet daha güzel. Hadi bisiklete binelim. Al Ayza bakalım.
İki, iki.
Nilo'ya bindir.
Mamu, mamu nerede?
Hoppa.
Mamu burada, mamu nerede?
Niloya bindi. Diğer Niloya nereye bindi?
Mamu burada, mamu nerede?
Vay. Hadi gidelim kızlar.
Hadi gidiyor.
Gidelim bakalım.
İki, iki, mamu nerede burada?
Gidelim bakalım. <gasps> Maymun mu gelmiş evimize?
Pipi. Ben gidiyorum.
Görüşürüz kızlar.
Hadi binin.
Ben gidiyorum.
Ben de geldim.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Sen de gel bakalım.
Aa, beni unutmayın.
Hadi herkes binsin bakalım. Gidiyoruz. Ayza sen de Nilo'ya. Bisikletteki Nilo'ya. Hoşça kalın kızlar. Hoşça kalın.
Şarkımızı da açtık.
Hadi gidiyoruz bakalım. Niloya düşmüşsün. Dikkatli bin. Tamam gidiyoruz. <gasps> Gidemeyiz. Bisikletin üstünde ne var böyle? Aa, gidemeyiz. Hayır olmaz. Bisikletin üstüne ne gelmiş böyle? Ne gelmiş kızlar? Hadi Nilo'yu alalım. Alın Nilo'yu bakalım.
Anne, daddy,
Hadi Nilo'ya kaç bakalım. Ayza sen de al, diğer kızları al.
daddy,
At mı geldi? Ay Ayza senin odana sürekli bir şeyler geliyor ya. Alın Nilo'yu bakalım. Hadi kaçın. Kaçın kızlar kaçın. Ne geldi odanıza, kaçın. At mı geldi? <gasps> Ben kaçamıyorum. Kapının önünde bekliyor bizi. <gasps> Neymiş bu? Kapının önünde bekliyor. Kaçın kızlar kaçın, buradaymış. Kaçın. İnce arkanda. <gasps> Hemen git odamızdan. Hemen gitmen lazım senin odamızdan. Hiç komik değilsin. Tamam mı?
Çocuk değilsin.
Alayım ben. Alayım ben bunu. Gel bakalım. Ben seni dışarı atayım. Gel buraya. Aldım. Hadi git bakalım. Git buradan. Gitti. Heh. Gitti kızlar.
Mama,
Gitti gitti. Bakın gitti. Gitti. Hadi kızları götürelim. Evlerine götürelim. Bakın yorulmuşlar. Müzik açıp tekrar oynayalım. Sonra eve gidelim. Aa, Ayza yine müzik açtı. Oynayın bakalım.
Görüşürüz Ayza. Hoşça kalın kızlar. Hadi gidelim. Aa, müzik açıldı. Müzik açıldı. Ayza oynamayı çok seviyor. Kızlar siz de oynayın. Siz de oynayın kızlar. Oynayın bakalım kızlarım. Niloya sen de oynamak ister misin? Hadi sen de oyna bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Gidelim bakalım.